Türkiye'de şu kadarlık bir devlet varsa, bak şu kadarlık, Türkiye'nin iyiliğini isteyen, Türkiye'nin yararına çalışan şu kadar bir devlet aklı varsa Selahattin Demirtaş'ı elinin üzerinde tutar. Selahattin Demirtaş, tekrar söylüyorum, geçmişte hataları var mıdır? Kendi de söylüyor. Yanlışlar yaptık diyor, üslup hatası yaptık diyor, doğru diyor. Bütün bunlar çok kıymetlidir. Hele geldiği nokta. Kürtler arasında bu kadar sevilen, itibar gören, yani sadece Kürtler değil, Türkiye'nin genelinde de görüyor ama Kürt seçmen açısından söylüyorum. Bir siyasetçinin hapiste olmasına rağmen öfkesini bir tarafa bırakıp ortak devletten bahsetmesi, barıştan bahsetmesi, demokrasi vurgusu yapması, birliktelik vurgusu yapması.
Türkiye'ye sahip çıkması.
Türkiye'ye, bunu burada söyleyeceğim, bana göre mevcut siyasetçilerin milliyetçi, kendini milliyetçi diyen siyasetçilerin tamamından daha fazla sahip çıkan.
Bir şey söylememe ne olursun izin ver. Efendim benim sevgili yönetmenim Dersu izinde. Onun yerine bir başka sevgili kardeşim Güven rejide. Kendisine onun nezdinde rejiye teşekkür ederim. Selahattin Demirtaş'ı şöyle görmeye epeydir ben en azından hasret kalmışım. Hep cezaevinde o beyaz plastik sandalyesiyle görüyorduk. Bir Cumhurbaşkanı adayı olduğu günlerden kalma bu fotoğrafı seçtikleri için Güven'e ve rejiye teşekkür ediyorum.